Selam, merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte e, zeytin arası ektiğimiz böyle ufak olan pamuğumuz vardı. Hatırlarsınız belki. Şu anki arkadaşlar pamuğumuz gördüğünüz gibi zeytinlerin yarısına kadar yetişmiş. Boyu da çok güzel olmuş. E, ve yükü de bayağı iyi arkadaşlar. Zeytin arasındakinin. E, zeytin arasındaki ekmemizin sebebini ben söylemiştim. Hem, hem zeytinler gübresini yer. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. E, araziden sakın gübreyi kesmeyin arkadaşlar. Son suya kadar gerekirse en son iki torba bir torba veririm ama devam ederim. Gübreyi hiç kesmeyin arkadaşlar. Gübreyi kesmek gerçekten de çok e, hatalı bir davranış oluyor. E, hatalı davranış olduğu için de arkadaşlar e, bu sayede de şöyle bir şey, e, pamuk boya kaçıyor ve yükle, e, yüklemesi az oluyor. Fakat üre ve vesaire gübreler olduğu zaman pamuğun yükü daha iyi oluyor ve daha da iyiye gidiyor. Zeytin arası şu şekilde e, görselleyebiliyoruz. Ve buraya arkadaşlar olduğu üç yıldır ekiyoruz. Bir türlü ottan kurtaramadık arkadaşlar. Göre, a, amele getirdik falan. Şimdi başlarını koparacağız. Biz önceki videomda zaten nasıl kopardığımızı, ne işe yaradığını hepsini arkadaşlar orada anlatıyorum ben. E, hayırlısı diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Allah çiftçimize yardımcılar olsun. E, arkadaşlar sezonu kapatmamıza az, az kaldı. Yaklaşık bir e, kırk veya otuz günümüz var arkadaşlar. kırk günümü, kırk kırk beş günümüz varsa arkadaşlar ben kapanmaya yetişmeyebilirim. Çünkü malum okul başlıyor. Yani e, o zamanlarda ben yine de video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Siz kanalıma abone olmayı ve be- videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum dostlarım. Şöyle en son gösterin. Aa, kuş uçtu. Yani bayağı iyi pamuğumuz oldu. Şu şekilde de göstereyim arkadaş kapatmadan önce. Yani arkadaşlar yükü gayet iyi. Maşallah. Bir maşallahınızı da alırız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Zeytin arasındakiler aynı bu şekilde oluyor. Ve gerçekten arkadaşlar e, ben bu dönem içerisinde bayağı yoğunduk arkadaşlar. Videolarda ara verdim. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. İstediğiniz bir video varsa arkadaşlar onu çekmemi çekeyim. Bay bay.